Two thousand years later.
Ne oldu size aşağıdan anons etti ki bir anormal bir durum mu var ya?
Efendim abi?
Ehliyetinizi görebilir miyim?
Efendim abi duyamadım. Bir daha söyler misin?
Söyleyeceğim şimdi, ver ehliyetini.
<laughs> Söyleyeceğim şunu, sen bir in bakayım.
Ehliyetinizi ver dedim.
Ne gibi bir anormal bir durum anlamadım abi.
Ben konuşacağım onunla ya.
Tamam abi, sıkıntı yok.
Bu kamera mı?
Kamera kapatayım abi.
Day two.
Hanginiz bunu sürüyorsun? Ön kalkan sen mi? Lambalı.
Tamam tamam buyurun.
Hangisi abi? Şu.
Efendim abi?
Kaçtık senin motorun?
yedi yüz K.
A sınıfın var mı senin?
A sınıfım var abi.
Var.
Eski A iki var bende. O zaten arkada hepsi var.
Var var tamam. Oğlum niye öyle hareketler yapıyorsun?
Abi güçlü ya, isteyerek, tamam isteyerek yaptım ama.
Kaldırdın ama değil mi? Kabul ediyorsun.
Kal, kaldırdım ama abi bak şu kadar, o da gücünden dolayı. Hani lambalar boştu.
Ya ben ya biz bak ikimiz de gördük seni.
Abi görmüş.
Ya bu benim yanlayıp arkamdan beş dakika polisin kov... Benim de öyle, benim de var öyle bir şeyim. Anlattığım şeyler ama hatırlıyorum bazen. Böyle Bağdat Caddesi bomboştu amına koyayım. Bir çıktım. Aa! Bir de bende kış lastiği vardı. Bağırttıra bağırttıra yanladım benim eski arabayla. Müzik de sonuna kadar açık. Dımtıs dımtıs gidiyorum. Beni bir aldılar abi. Arkamdaymış. Sağa çektim durdum. Çok babacan bir polis memuru vallahi. İndi dedi, ne yapıyorsun yarram dedi. <laughs> Dedim abi. Ya e, ayağım gazda kalmış dedim ya. Yani bir kız arkadaşımla kavga ediyordum falan, bir sürü yalan sıktım. Ya yalan sıkmadım da böyle hani. Anlıyor zaten de hani ben böyle heyecanlandım falan, sevmem de zaten. Tamam dedi, devam et hadi falan, bir şey oldu. Bomboştu yol bu arada. Devam et, bir daha da öyle şeyler yapma dedi. Tamam dedim. Trafik mırafik ileride başladı. Caddebostan'ı geçtim. Yukarıdan dolup caddeye inerken bir daha yanı bir koydum. <laughs> Aynı polis arkamda.
Sen hak etmişsin ama abi artık o kadar.
Nasıl hak etmişim o böyle yapıyor. Ne varsa tuş basıyor arabada. <laughs> Müzik de açık. Ulan diyorum duymamazdan mı gelsem acaba? Müziği sonuna kadar fullledim. Camları da açtım ki müzik dışarı çıksın yani hiç duymuyorum diye. Ondan sonra tın tın yavaş yavaş gittim. Arkada böyle trafikten trafikten sağa kaydım maydım. Dayıyla ama aramız çok iyiydi yani. Yani o iletişimi kurduk biz. Sevdi beni o. Yoksa sikerdi. <laughs> Hemen R P mod böyle ya. Kız arkadaşımla kavga ediyordum. Değişik değişik olaylar. Ama en polislerle yaşadığım en güzel hikaye o benim ruhsatımı e, sorduğunda unuttuğum ruhsatı izin verip geri al gel dediğindeki o şok ifadesiydi. Harbiden geldim mi lan dedim. Geleceğim tabii abi. Söz verdik. Kız arkadaşım mı? Ee, o zaman kız arkadaşım vardı. Niye böyle şeylere şaşırıyorsunuz oğlum siz ya? Allah Allah. Adamlar beni ebedi sap ilan etti amına koyayım. Doğduğum günden beri.
İmkansız.
Olamaz.
Güçsüz. Ben zaten inkar etmiyorum. Ama hani öyle ağam şam bir şey de güçlü olduğu için kendinden kadar. Ama sıkıntı yok abi.
<laughs> Ya bu da büyük yalandır ya araba. Abi motor çok güçlü. Gazı bastım önü kalktı.
Ben arkasındayım ya. Yap, yap.
Tamam.
Bir tık oluyor abi ama ya.
Ya ne oluyor amına? Ya kalkar da amına koyayım. Tek teker gitmez yani.
Ya o kadar gitmez yani.
Hayırlı olsun. Güle güle öde cezanı.
Ya mi erken ödeyince bir midye parası yani, anladın?
Tebrik ediyorum.
Bir şey.
Aynen aynen.
Ne oluyor? <laughs>
Merhaba abicim. Kolay gelsin abi.
Kolay gelsin abicim. Merhaba abim.
Al abi. Buyur abi. Plakalık bendeydi plaka ama yanıma almadım. Ruhsat falan her şey bende.
Egzoz niye var?
Egzoz da abi. Vallahi onu değişeceğim. Zaten ceza yedim ben.
<laughs> Ya bir şey söyleyeceğim. Bu adamlar şu bahaneleri günde yetmiş yedi defa dinliyordur arkadaşlar. Onu değişeceğim de, bunu böyle satın aldığımda bu orijinal sesi bu. <laughs> Milyon defa dinliyordur.
Ne zaman yedin?
Tam bir hafta önce işte.
Egzozdan ceza yedin değil mi?
Yedim yedim aynen.
Tamam, iznin vardır o zaman, bakayım iznine. yirmi birinde yemişsin cezayı. yedi gün diyor. Kaçına kadar iznin var yani? yirmi yedi daha.
Sanırım bugün tam bitiyor.
yirmi bir yedi daha kaç yapar?
yirmi sekiz.
yirmi sekiz ya. Bugün ayın kaçı? yirmi dokuz. yedi gün izin ver.
<laughs> Çok iyi muhabbet lan.
yirmi dokuz. yedi gün izin vermişler birader. yedi gün içinde yaptırman lazım. Niye yaptırmadın? Al da gel bakayım şöyle ileriye. Hadi al şuraya doğru gel bakayım. Getirirsin değil mi?
Teşekkürler abicim.
Hadi gel bak.
Arkadaşlar G G mi ya harbiden?
Bir kırmızı kurye motoru geliyor. Onu bir alır mısın?
<laughs> Ya çok iyi ya.
Alıyorlar burada.
Kırmızı aldılar bak onu da.
Vallahi kesinlikle yiyecekler burada bizi. <laughs> Ağlayacağım, ağlayacağım artık ya.
Atlamadan izleyin.
Arkadaşlar inanılır gibi değil bak. İnanılır gibi değil ya. Ağzımı açtım, iki dakika sonra durduruldum. Şaka gibi, yemin ederim şaka gibi. Ben başka bir şey demiyorum. Şu an ehliyetimi, ruhsatımı, ceza kağıdımı, her bir dünyamı aldılar.
O siktir.
Bağırtma ulan, bari bağırtma. <laughs> Anlatacağım şimdi olayı hemen. Cezayı yediğinden diyor ki sekizinci gün. Egzozdan ceza yazacağım diyor. İmkanı yok diyor seni geçirmemin buradan. Abi dedim gözünü seveyim işte. Bugün halletmeye çıktım vesaire vesaire. O zaman dedi ki plaka dedi. Kaçarı yok, sen yiyeceksin cezayı. Plakayı getir diyor. Evim yakın demiştim. Evin konumunu söylüyorum, o nasıl yakın diyor. Abi dedim on dakikaya gider gelirim. Neyle gideceksin diyor.
<laughs>
Motorumla diyor. Vermiyorum ki diyor. <laughs>
Ne oldu lan? <laughs> Ya siktir onu. <laughs> Çek, çek lan.
Burada buna İstanbul'da bir şey yapmıyorlar abi ya.
Yok ama bunlar trafikmiş ya.
Normal durduruyorlar, kontrol ediyorlar. Belge kontrolü yapıyorlar, salıyorlar.
Benim bildiğim evet, emniyet şeridinde motorlar kullanıyor yani. Hani bir yasak da olsa çevirmiyorlar.
Aha, Scotty diye mi bakacaksınız? Değil, eşim.
E şimdi kimliğinizi göreyim ben de.
Evet, uygulama.
İşe gidiyoruz.
<laughs> Ya yerim ya.
Gidiyoruz.
Hayırlı yolculuklar.
Teşekkürler. E, Scotty olsaydı ne olacaktı?
Ya işlem az önce yaptım işlem.
Yaptınız mı? Trafikten men mi oluyor?
Kendinin ara motor kendi üstüne binirse men. altmış gün men.
Burada şey abi, e,
Ee, peki
Şey değil mi oğlum?
Uber gibi düşün.
E, motorlu taksi.
Motorlu hali. Hı hı.
Ben ilk Scotty'yi duyunca çok farklı bir şey algıladım. Sonra aklıma geldi.
trafik cezası
Birinci üç bin, ikincisi beş bin.
üç bine beş bin. Oo, Allah kolaylık
Dayı öyle bir sorguladı ki sanki aktif yapıyor galiba bu işi de hazır bulmuşken bir bilgi alayım dedi.
<laughs> Öğrenelim en azından.
versin.
Onu alalım ehliyetini.
Şov yapmamalıydık aslında o kadar.
<laughs> Ya siktir. Ne yaşıyor amına koyayım ya?
Yapmamalıydık aslında o kadar. Yeter yeter yeter. Yeter. Çalıştır diyor. Hadi bakalım buyur. Çalıştıramıyorum abi motorumu.
Gaz ver bakayım. Az ver az. Baba bak nasıl bak böyle, böyle veriyor bak. Bırr, bırr, bırr.
<laughs> Masum.
<laughs> No patlamasın. <laughs>
Ya.
Patlatacağı tuttu ya.
Ya oğlum öyle yapmayın ya.
Abi neden benim motosiklet için?
Tam sevdiğimden dedim.
<laughs> Ne olacak abi şimdi?
Muayene istasyonuna sevk edeceğim.
Ceza?
Ceza bin üç yüz otuz dokuz lira. Abi eksi otuzda kimse dikkat etmiyor ki sana. Ya bırakın bu savunmaları ya. Ben de motorcuyum lan.
Evet abi sen de motorcusun. Senin bizi anlaman lazım.
Öyle bir savunma yapıyorsunuz ki kendinizi legal hale getirmeye çalışıyorsunuz ya. Binme kardeşim o zaman. Düşüm yaptırmaz
Bıkmış adam, bıkmış bıkmış.
iseniz eğer şurada bir daha yakalandığın zaman çekiç üzerinde bay bay.
Tamam. Şu senin.
<laughs> Teşekkürler.
Şu da senin.
Teşekkür ederim.
Şu da senin.
Teşekkürler.
<laughs> Siktir git şimdi diyormuş.
Bu da benim, bu da benim, bu da benim. Hadi bakalım. Kankacığım o da benim, bu da benim.
Ne kadar yazdı?
Evet, bin üç yüz otuz dokuz. Beyler bu en önde duranın açık açık söylüyorum ben.
Cezayı yedi zaten. Bir şey yapamazsın zaten.
O ne demek ya? Ceza yedi zaten bir şey yapamaz ki. Öyle mi oluyor? Yani şimdi...
O bir süren oluyor abi değiştirene kadar.
Ha oluyor değil mi? O zaman bağırttıra bağırttıra bin üç yüz liralık bağırttıra amına koyayım. <laughs>
Yapacağınız işin.
O ki ya yemişim. Basalım bir bas.
Evet işte durumlar bundan ibaret. Bu arada bugün de şehir merkezine öyle artistlik olsun diye girmiyorum. Yani girdiğim olacak. Ben bu egzozdan ceza yediysem abi koparacağım bu şehri. Çok
Ha daha o, o kafayla yaklaşmış bak ya.
Çok zoruma gitti abi ya ceza yiyişim. Çünkü ben o esnada çevirmeye girmeyecektim. Arkadaşlara güvenip girdim. Bir nevi onlar yüzünden ceza yedim. Buradan hepinizin hepinize selam olsun. İşte bu yüzden zoruma gitti birazcık.
Yanlış kafa işte, evet.
Sinirlerimi
Allah senin belanı versin ne?
Ganalı Igor'a tükürdü amına koyayım.
İşte bu yüzden zoruma gitti birazcık. Sinirlerimi
Allah senin belanı versin ne?
Ya lan. Şu Ganalı Eightborn'a